Merhabalar, Rüvüşün Mutfağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle göz kamaştıran, tadıyla damak çatlatan harika ekler yapacağız. Hemen yapılışına geçebiliriz. Öncelikle uygun bir kaba 125 gram tereyağı veya margarini alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık suyu ekliyorum ve ocağa alıyorum. Bu şekilde margarin eriyor. Eriyen tereyağlarımızın üzerine 1 su bardağı un ekliyorum. Bu esnada altını kısıyorum ve karıştırıyorum hızlıca. Güzelce kavuruyorum. İstediğimiz kıvama geldi ve artık altını kapatıyorum. 2-3 dakika soğuduktan sonra yumurtalarıyla buluşturabiliriz. Hamurumuz ilk sıcaklığı çıktıktan sonra artık yumurtalarını ekleyebiliriz. Artık yumurtalarımızı tek tek ekleyip çırpacağız. Yumurtalarımı tek tek kırmaya devam ediyorum. Hamurumuzun bütün işlemleri bitti. Yumurtaları tek tek kırıp çırptım. Kıvam bu şekilde oluyor. Artık duyu yerleştirdiğim sıkma torbasında artık şekillerini verme zamanı. Yerleştirdim ve artık sıkacağım. Ben iki kat geçiyorum. Daha çok kabarıyor, daha puf puf geliyor.
Bu şekilde bütün hamurumu sıkıyorum. Bütün ekler hamurumu bu şekilde sıktım. Artık fırına gönderme zamanı. Ben fansız ayarda 160 derecede 20-25 dakika fırını hiç açmadan pişireceğim. Koyduktan sonra ardından kremamızı yapmaya başlayabiliriz. Onun için 5 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker. Bunları alıp bir tur karıştırıyorum. Bütün katı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üzerine 4 su bardağı süt ekliyorum. Sütü de ekledikten sonra bir tur daha karıştırıyorum. Ve son olarak 1 adet yumurtayı ekliyorum. Ocağa almadan önce bir tur daha karıştırıp daha sonra ocağa alıyorum ve koyulaşana kadar asla bırakmadan çırpmaya devam ediyorum. Ocağa alıp altını yaktığım kremamı karıştırmaya başlıyorum. Bu esnada çok dikkatli olmamız gerek. Topaklaşma yapabilir. Çırpmayı asla bırakmayalım. Koyulaşan ve göz göz olan kremamı ocaktan aldım. Farklı bir kaba soğuması için bıraktım ve üzerini streçle tamamıyla bu şekilde kapatıp buzdolabında soğumaya bırakıyorum. Ardından bir paket krem şanti ile çırpacağım. Birleştirme zamanı. Eklerim fırından çıktı. Görüntüsü bu şekilde oldu. Kremam da soğudu. Bunun da kıvamı bu şekilde. Pişirdiğimiz ekleri bıçakla kenarlarından keselim ve içine kremamızdan dolduralım. Eklerimizi kesmekle başlayalım. Ben bu şekilde yatay bir şekilde eklerimizi ortadan kesiyorum. Bu şekilde oluyor. Dilerseniz kesmeden de bir yerinden patlatıp kremayı içine sıkabilirsiniz. Bu şekilde bütün eklerimi ortadan bölüyorum.
Kremamı da şekilli duyu yerleştirdim ve kremamı torbama aldım. Ben ekler için kağıdına ekler kağıdı kullanacağım. Bu tercih amaçlı, tercih isterseniz. Bu şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde eklerimi yerleştiriyorum. Ve kremamı artık sıkabilirim. Bu şekilde içine sıkıyorum. Üzerleri için sütlü ve çikolata ve sütlü bitter karışımlı çikolatalar erittim ben benmari usulü. Bu şekilde üstlerini kestiklerimi çikolatalara batırıyorum. Eklerimin üzerine yerleştiriyorum. Bütün işlemi aynı şekilde devam ettiriyorum. Bu şekilde eklerimi çikolatalarına batırdım. Süsleme zamanına geçebiliriz. Antep fıstığı ve beyaz çikolata ile süslemeyi tercih ettim. Bu şekilde süsleyeceğim. Ve artık eklerim hazır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim.